Melerin oynasa çifte telli oynasana. Oğlum ne biçim istekler lan bunlar. At bin lira oynayayım.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Yok bin lira yaz lan. beş bin at oynayayım. Hı. Oğlum Underworld nerede lan? Aa dosyada şey yapınca girmiyordu değil mi? Unuttum. Klasikte oynuyordu vay anasını. Sizin jungle win yetmiş üç lose altı. Öyle bir jungle var bizde. Kim lan acaba o? Merak ettim. Alta batabiliyor mu? Biri yok. Ya son en çok zorlandığı karakter ne? Renekton falan. Marvin bir bir dokuz Ultra. En sevdiğim eleman. Ya bunların Kore nickli sıkıntı oluyor ya. Qiyana, Zed, ne bileyim. Yasuo, Yone. Bu charların Kore nicklisi varsa arkadaşlar kaçın. <laughs> Ciddili kaçın yani. <laughs> Sıkıntılılar çünkü. Malphite de çok sıkıntı ya. Malphite iğrenç bir char Yasuo'ya karşı. Ölmüyor kodumun char'ı. Milyonlara vuruşa bak. Hate maşallah. Ne haber kanka? Şurada. Darius değil mi abi en zor matchup'ı? Ya en zoru tartışılır. Darius da zor yani. Darius'u bu arada bir şeyde kesiyorlar. Şey bir levelde ölüyorlar genelde. Darius'un bir leveli güçlü ya. Ona güveniyorlar bayağı. Hop bir anda ölüyorlar. Braum çok sıkıntı ha. Ya abi Draven gibi bir char varken Braum o kadar iyi ki. Sonuçta tek baltayla çok hasar atan bir char. Ya. Oyun! Yeter artık. Okey. Çok kötü oynadı lan. Hafife aldı bayağı. Adam kötü oynadı. Bizlik bir şey yok da. Neden bu kadar soğukkanlı olduğu anlatacak. Anlatacağım oğlum. Bu yayın değil sadece. Bir sohbet yayını yaparız bir tane. Yapma ya. dört K varken çok tatlı olurdu. Okey. Oo, clean. Shaco beni bir tık korkutuyor tam burada. Yasuo Zed'le şamp oynamayı düşünüyor musun? Yani yok. Pek de değil. Var mı lan bir şeyin? Aha ay. Hit'ini cancel'ladı iş. Güzel oynadı. Şuraya dikkat. Çok iyisiniz. Oğlum ne güzel fight dönüyor lan. Helal olsun. Vallahi bak çok clean fight dönüyor. Ben takdir ettim. Vallahi takdir ettim. Çok clean dodger. Bu adam burada yok. Burayı almasın ama. Oğlum base atın işte be hocam. Base atın kanka ya. E Ananı satayım. iki ignite yedik kafamıza. Bam bam. Şaka box'ı bitirdi bizi. Olabiliyor. Aynen ya.
Yok artık. Orada <laughs> direkt ulti basacaktım da olmadı. Oğlum bu kule niye bizi salmıyor ya kanka? Ne yaptık bu kuleye karşı biz anasını? Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Şeyle denkli unuttum. Senin W kaç saniye lan? Nice. Nice hocam, güzel. Bu nerede oğlum? Bota gitti kesin ya. <clears throat> Biz uyarıyoruz da hacı değiliz ki sözümüzü dinleriz. Ama fena değil herhalde. First Tower alırım gibi. Oğlum First Tower aldım bitti. Ağlama boş yere. Gözünü seveyim ya. Bizim eleman burada değil miydi? Buraya da yer alalım geçelim. Bu kadar kanka. Çok boş yapıyor Draven main'ler ya. Şu an o kadar worth ki yani. Herif shutdown almadı, bir şey almadı. First kule aldık lan. Daha ne olsun oğlum? Oğlum o Burak'ımı da keserdik ya. Karmanın da flash'ı var. Bir tık korktuk gibi. Abi yapma onu ya. Onu yapma ya. Nice. Draven'ın ping attığı yerden oyunu bitirdik. Ya helal olsun Karma. Öyle bir base düşünün ki ebedi bitti anasını. Bekir diye bir adam var, sana çok benziyor. Hadi ya, neden acaba? Joker. Selam, beni hatırladım. Kartal Alev masaj salonu çıkıp karşılaşmıştık. Mutlu sonu masaj. <laughs> Bugün gitme fırsatım çok sağ ol, çok iyi. <laughs> Payımız ortaya çıktı. Zed olmaz mı? Bakalım. Duruma göre. Abi. Abi. Alev masaj salonu. Adam hikayeyi kurmuş bile. Ne haber reis? Kaçma. Neden soğukkanlı olduğumu anlatacağım. Az kaldı.
Reis beni bir sal ya kardeş. Reis beni bir sal kardeş. Flash olmasaydı. Ultisini nasıl yedim ben ya? Ultisini yemesek iyiydi. Flash'ımız var. Ben bota gitsem oyunu bitiririm ya. Vallahi çok abartmayayım gene de bitiririm. Topa gidelim kule alalım. Arkaya R G B ile Hansuo yazar mısın? Bakılır. Ben arkaya şey istiyorum. Yasuo cosplay var ya, onu bir mankene geçireceksin arkada. Yasuo cosplay duracak. Mesela burada Yasuo cosplay'i mavi ışıklı. Burada Yone cosplay'i şey kırmızı ışıklı. Sağdan soldan böyle. Kafanıza bir canlandırın. Fena değil mi? Bence güzel olur lan. Anasını gözü abi. Çok zor bir şey değil ki oğlum. Yasuo'nunki var. Bir Yone'ninkini de alacağız. Bu kadar. Anasınınki ne sanki anı? Lan ballı herif. <laughs> Gece görsem korkmam. Niye korkayım lan? Easy. Bu çocuğu niye salmışlar lan? Spor öncesi kova tavsiye eder misin? Kova ne lan? Oo. üç attık lan. Normal tabii. Level diff de var da. <laughs> Adi herif seni. <laughs> Vallahi yanlış anlayacaklar kanka. Yeter artık ya. Gel bakayım kardeş şöyle sen. Nice. Abi yapma onu. Ananı satayım kanka, neden şaka kullanına hit atarsın? Aptal mısın kardeş? Morda'ya Q hortumum değiyor. Ulti atacağım. Adam ultimi bozuyor ya. Ah, çok zor. Çok zor. Ah şurada bir Braum olmasa da şurada bir bir v beş atsaydık var ya. Uf yani tadından yenmez. Baba oyunu bitirmeye gidiyor kuleleri alıp. Babayı kim durduracak? Evet baba gidiyor. Tık. Bir tane vursam yeter herhalde.
<laughs> Ya nasıl durduracak ki kanka? Buraya döndü. <laughs> Adam tek yedi anasını dedi. Bu Esmalar Fatmalar tek bir kişi de işte. <laughs> Trollüyor. Donate atarken nickini değiştirebiliyorsun. G G. Güzel maçtı. YouTube. Like atmayı unutmayın. Ee, iki e-sporcu var. Başka yok. Bekir'e Barça diyor ki yağlı güreş gelse Bekir'in belini yere vurur çatır çutur. Karşılık vermezsen olmaz. Yapınca anlarız. Güzel ayar içerik ama. Titretme göster. Titretme. Neredeydi titretme? Bunda mıydı? Şu. Movement Prediction. Bu. Bunu aç kanka. Yapıyoruz. Arçelik'li bir muhabbet çıktı bizim. Yağlı güreş yapın diye saçma bir muhabbet. <laughs> Öyle bir şeyler çıktı işte. Garip muhabbet valla. Rani ile duo. Denk gelmiyor. Biz de ayarlamaya çalışıyoruz da olmuyor kanka. Soğukkanlı hikaye ne zaman anlatırım merak ediyorum. Anlatırız bir ara. Çok öyle ahım şahım bir öykü değil arkadaşlar. Onu bir önceden söyleyeyim de. Normal benim bakış açım değişti sadece olaylara. Bu yani. Başka bir şey yok ortada. Yani şey değil, aa dostlarımın hepsi katledildi. Ondan sonra hayata karşı bir küslük sezdim ve soğukkanlı oldum falan filan gibi bir hikaye yok. Sadece bakış açım değişti bazı olaylara. Öyle bir muhabbet. Yapma kanka işte ya. Hızlanamadık ki. Bir an bulut pelerini varmış gibi düşündüm. Ama bu T P'li oynuyormuş lan. Biraz oyalayayım mı? Gel kanka, harikasın. Bu ne kanka? Çok sabırlı ne oğlum? Küfür oldum. Banlarım direkt. Artık kitle belirlendi ya, buraya öyle saçma aykırı bir kitle gelmediği için sıkıntı olmuyor. Yani banlanacak adam gelmiyor zaten. Yapma, hitim yetiyor mu? Yetti. Niye Doran kalkanı başlamıyorsun? Başlamaya gerek yok ki. Doran kalkana başlamıyorsun. Kılıcı da başlamıyorsun. Neden? Hit atan bir şampiyon değil zaten. Yani yakın dövüşe girmediğin için gerek de olmuyor. Çok safe takılıyor çocuk ya. Hiç chill yani. Ya agresiflik yapmıyor. Oğlum çok garip oynuyor ya. Niye böyle oynuyor? Benim de beynimi yaktı şu an.
Ne olur ne olmaz. Flash atıp kaçar maçar, hiç uğraşmak istemiyorum. Okey. Bayağı iyi. Gidek abi. Kibir mi bir bitti mi acaba ya? Anti. Of. Şöyle tek Q çarpıyor ya, bayılıyorum. Aa değdi Q. Eraygil'le beş ve beş gelir mi? Tanışmıyorum ki kanka. LoL'cusun yani. Uzanabildiğim yerler belli. Bir Ebonivon'la tanışıyorum. Büyük baş kategorisinde yayıncılardan. Başka bir şey yok yani. Kötü Q'lar. Oha orayı hit atabiliyor mu lan? Vay anasını. Yapma be kanka. Trollendi sanki. Direkt kapatalım. <clears throat> Omuz genişletmek için tavsiyem var mı? Kanka kas hacmiyle geliştiği kadar gelişir. Onun dışı genetik zaten. İçerideki hat uzunluğu genetik. Bunun dışına vurduğun seninki. Yani çalışmayla olan. Genetikten avantajlıysan hafif omuz çalış, sağlam bir şey oluyorsun. Ben o yönden şanslıyım mesela. Şimdi üç sıfır Katar'da ne alaka kanka? Neyse sıkıntı yok. Boyum bir seksen, kilomda kaç şu an? seksen altı falan herhalde işte. Yağ oranım on üç falandır herhalde. Ya bir şekilde yardımcı olurum kanka da çok verimli olurum onu düşünüyorum. Allah'ım burada skorlar çok iyi duruyor da bize ne nasip çıkacak buradan. Ultisi vardır diye şey yaptım. Ah be, E düz vuruş flash atacaktım aşağıda yetmedi. Alamazlar mı lan? Bariyeri var. Niye beklemiyor acaba? O aksiyon. Helal lan. Ult basma dedin keşke. Ya ulti atar, diğeri combo atar falan filan, riske atmak istemedim. Antrenörüm yok. Buraya girmez herhalde daha ya. Kötü oynadık ama neyse. What? What? Oğlum LeBlanc'in kancası bizi bildiğin eve kadar takip etti lan. Ben tapa çıkıp kuleyi alabilir miyim? Wave bitiyor. Kulenin canı yarıymış gerçi ya. Mümkün değil gibi. Gözükme lan. Ananı ya. Bir, bir gözükmesen olmuyor muydu be kanka? Ne güzel combo yapıştıracaktım herife.
Evet. Flash'ım olsa bura çok clean oynanırdı da. Flash olmayınca yani şeyler kısıtlı. Benim W nereye gitti ama? Niye bana attın ki kanka? Neden yani? Neden bana attın ki? Hmm, Katarina'ya dikkat etseler burayı oynarlar beraber. Evet, oynayamadılar. Ölümüne gidiyoruz. Eyvallah reis. Sağ olasın. Sıkıntı değil. Kuleyi aldık zaten. Bunun ace'i yok. Erken gelir mi? Gelir gibi. Ne yapıyorsun lan? Yani şunu döndüreceksin elini. Çünkü o rotasyon güçlü oluyor. Güzel. Ya iyi. Katarina Penta için mi bekliyor? Ne yapıyor? A F K bırakmış. G G. Pam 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 pam.